Merhaba, ben Çiğdem Gençer. BDO Outsourcing bölümünde Assistant Manager olarak görev almaktayım. Bu mesleği yapmaya karar verdiğim ilk gün ne yapmam gerektiğini, nasıl bir yerde çalışmam gerektiğini düşündüm. Ve bu yola çıktığımda Haluk Kaptanoğlu üstadımla <laughs> yollarımız kesişti. Kendisi outsourcing bölümü için beni iş görüşmesine çağırdı. Ben koşarak gittim tabii ki. İş görüşmesine gittiğimde düşündüğümden çok daha farklı bir şeyle karşılaştım. İş görüşmesini Denet'in Mecidiyeköy'deki binasında yaptım ve kapıdan girdiğinizde sol tarafta sizi Denet'in kitapları karşılıyor. Ben bu kitapları gördüğümde lise yıllarıma gittim. Ticaret lisesi mezunuyum. O zamanlar okul açıldığında öğretmenlerimiz bize bir liste yapardı. Listeye göre biz kitaplarımızı alırdık. Beşiktaş'ta çok büyük bir kırtasiye ve kitabevi vardı. Mesleki kitapların olduğu bölümde koca bir sıra Denet logosunu içeren kitaplardı ve ben o kitaplara hayranlıkla bakardım. Bu kitapların içinde neler var, nasıl bilgiler yer alıyor diye ve iş görüşmesine gittiğimde de bu kitaplarla karşılaştım ben. O an anladım ki ben doğru yerdeyim. İş görüşmesini yapmak üzere Haluk Kaptanoğlu ve Bülent Üstünel Üstadımın yanına çıktım. Kendileri outsourcing bölümünü yeni kurduklarını, çok hızlı büyüdüğünü ve acilen personel alımına ihtiyaç duyduklarını söylemişti. Ki zaten ben kapıdan girdiğimde benim için her şey tamamdı. Ve böylelikle de 1 Temmuz 2008'den itibaren bugünlere kadar geldik. Denet'te olmak ne hissettiriyor derseniz eğer, büyümekte olan bir bölümde başladım ben göreve ve ben başlamadan önce sadece bir menajerimiz vardı. Benimle birlikte iki kişi olduk. Gece gündüz durmaksızın çalışıyorduk. İşlerle birlikte ben de orada büyüdüm. Denet çocuğuyum yani. Bunun da ne demek olduğunu benim gibi Denet'te büyüyen Denet'in çocukları anlar diye düşünüyorum. Burada herkes herkese çok rahat iletişim kurabiliyor. Ortada bir sorun varsa eğer hızla herkes çözüme ulaşmak için hareket eder. Son zamanlarda da özellikle vergisel açıdan değişen kararlara yetişmek durumundayız. Bu oldukça yorucu ve yoğun bir süreç oluyor. Sürekli taze kan olmak zorundasınız. Sürekli doğru bilgi paylaşmanız gerekiyor. Bu anlamda üstadlarımız sağ olsun gerek biz çalışanlarına gerekse müşterilerimizle son derece iletişim halindeler. Denet'i aslında akademik bir okul olarak görebiliriz. Burada elde edeceğiniz tecrübeyi, bilgiyi, deneyimi kolay kolay başka bir yerde yakalayabileceğinizi düşünmüyorum. Bu yıl bildiğiniz üzere Denet'in 40. yılını kutluyoruz. Vergi ve muhasebe alanında birçok başarıya imza atmış üstadlarla birlikte çalışmak, bu 40 yılın içinde bir yerde var olmak beni çok mutlu ediyor. Daha nice başarılarımız olmasını diliyorum üstadlarımızla, ekip arkadaşlarımızla ve müşterilerimizle inşallah diyorum.